Unutun tüm bildiğiniz börekleri. Bugün sofranızda kat kat lezzetiyle fırtınalar estirecek, gizli bir dokunuşla çıtır çıtır bir şaheser yaratıyoruz. Bu tarifin tüm detayları, lezzet püf noktaları, besin değerleri ve sağlık uyarıları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Börek hamurumuz için ilk adım instant maya, toz şeker ve ılık suyu yoğurma kabında buluşturmak. Şeker, mayanın besin kaynağıdır. Ilık su ise mayanın en iyi şekilde aktive olmasını sağlayarak karbondioksit gazı üretmesini, yani hamurunuzu kabartmasını hızlandırır. Bu sayede hamurunuz puf puf bir dokuya kavuşur. Ardından sıvı yağımızı ekliyor ve unumuzun bir kısmıyla tuzu ilave ediyoruz. Unu yavaş yavaş eklemek, hamurunuzun kıvamını doğru ayarlamanın altın kuralıdır. Her unun emme kapasitesi farklı olduğu için, kontrollü ekleyerek orta yumuşaklıkta, ele hafif yapışan ideal bir hamur elde edersiniz. Bu, böreğinizin lezzeti ve dokusu için hayati önem taşır. Yaklaşık 45 dakika mayalanmaya bıraktığımız hamurumuz, iki katına çıktığında, havasını almak için nazikçe yoğuruyoruz. Mayalı hamurlarda bu işlem, maya kokusunu ortadan kaldırarak böreğinizin daha rafine bir lezzete sahip olmasını sağlar. Hamurumuzu 4 eşit bezeye ayırıp, her birini servis tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Katmanlar arasındaki sihir ise eritilmiş tereyağında saklı. Tereyağı, fırında buharlaşarak her katmanın ayrılmasını ve çıtır çıtır olmasını sağlayan mükemmel bir bariyer görevi görür. İç harcımız için lor ve beyaz peynir karışımı kullandık. Bu ikili hem lezzeti dengeleyici hem de fırında dağılmayan, formunu koruyan bir doku sunar. Dilerseniz farklı peynirlerle deneyebilirsiniz ama unutmayın, çok sulu peynirler hamurun yapısını bozabilir. Açtığımız her hamur katmanına peynirli iç harç ve eritilmiş tereyağı gezdirerek üst üste yerleştiriyoruz. Son hamura sadece tereyağı sürüp katlama işlemiyle daha da zenginleştiriyoruz. Hamurumuza ne kadar çok kat verirsek, böreğimiz de o kadar kat kat ve lezzetli olur. Hazırladığımız hamuru iki parmak kalınlığında şeritler halinde kesiyor ve kendi etrafında döndürerek burgu şeklini veriyoruz. Fırın tepsisine dizdiğimiz börekleri 20 dakika kadar tepsi mayasında dinlendirmek son dokunuşlardan biri. Üzeri için yumurta sarısına çay kaşığının ucuyla eklediğimiz pekmez, böreğinizin sadece parlak görünmesini sağlamaz, aynı zamanda Maillard reaksiyonu adını verdiğimiz bir kimyasal reaksiyonla daha derin, altın rengi ve iştah açıcı bir kabuk oluşumuna katkıda bulunur. Önceden ısıtılmış 180 derece fansız fırında nar gibi kızarana dek pişiriyor ve ilk sıcaklığına attıktan sonra servis ediyoruz. Bu enfes börek, yağ ve tuz içeriği yüksek peynirler ve tereyağı içerir. Kalp damar sağlığına dikkat edenler, yüksek tansiyonu olanlar ve kolesterol seviyelerini kontrol altında tutması gerekenler için porsiyon kontrolü çok önemli. Tarifimizdeki beyaz un ve şeker, kan şekeri dengesini hızla etkileyebilir. Diyabet hastalarının ve insülin direncine sahip bireylerin dikkatli tüketmesi, mümkünse tam buğday unu veya farklı lifli unlarla denemesi önerilir. Süt ürünlerine hassasiyeti olanlar veya alerjisi olanlar, iç harçta ve ara katlarda bitkisel alternatifleri değerlendirebilir. Unutmayın, dengeli bir beslenme düzeninde her lezzete yer vardır. Önemli olan miktarı ve sıklığıdır. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdiden afiyetler olsun. Bir sonraki lezzet durağımızda görüşmek üzere, mutfağınız lezzetle dolsun.